Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hadi koş. Şşş. Hey, koklama, koş. Koş bu tarafa. Şşt. Koş, koş. Ayıcık biraz enerji atsın. Ah. Öteki de orada. <laughs> Dışarıda kimsenin kimseyle işi olmuyor. Allah. Heh. Esoş hiç şey yapmıyorum ben buna. O çocukların peşi. Çocuklar koşuyor da onlarla koşuyor. Allah. Heh. Heh. Albay da başlıyor yavaş yavaş koşturmaya, böyle ufak ufak onlara katılmaya. Bu ayı zaten dünden razı yani, çoluk çocukla oynama.
O geldi kaçıyor.
Bak o geldi, bu geldi, o geri gidiyor. <laughs> Geliyor diyor benim belalım.
Hemen yolunu değiştiriyor.
Heh. Dur bakayım. Heh. Görüyor bak, çekmiyorum, yönlendirmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Ha, umrunda değil yani artık. Hadi Khaleesi. Koş kız. Şşş. <laughs> Yarış atı gibi şöyle rahvan gel bakalım bir hadi. Bu fukara da burada ya. Bu fukara yürüyor be. <laughs> Ne oldu kız?
Yoruldum.
Çok mu yoruldun?
Geliyor.
Gelsin de tek şeyim ipler karışmasın. Heh.
Bu ağır bastı canım, koşmuyor, yürüyor.
Hani? Aynen. Heh. Ama bak kuyruk nasıl havada artık. Aha hadi. Dur. Heh. Bak.
E dışarıdayken bir şey yapmıyor ki zaten.
Ya. Hadi. <laughs> Şu hayvandaki yaşama sevinci hiç kimsede yok, Khaleesi de. Bu inek olarak doğacakmış. Allah bunu köpek yaratmış. Allah. <laughs> Ot gördün mü dayanamıyor. <laughs> Baksana.
Sen ne yaptın ya?
<laughs>
Sen
Khaleesi. Ne oldu? Ha.
neredesin sen? Ha.
Heh. Albay.
Hadi gel.
Ada, köpeklerin arasına girmeyin kızım. Siz de Kaan'la beraber oynayın. Aferin. Hı. Bak.
Neresi?
Allah. Bunu azıcık gazlayacaksın sadece. Buraya buraya. Buraya koş. Heh.
Hadi gel gel. Al bak. Gel koş.
Ha. Albay yürüyor ya. <laughs> İyi, artık nasıl bir enerji geldiyse hayvana.
Bu dedem ya.
Ha, şuna bak. Ya Khaleesi döne döne vallahi bak benim de başım döndü. Kamerayı döndüre döndüre elli defa var ya. Ben hiç mi bilmiyorum volta atmak ne? Düz gideceksin geleceksin. Düz koşacaksın geri ileri geri. De haydi. Hadi koş koş koş. Çabuk koş. Böyle oldu ya. Khaleesi benim köpeğim, Albay hanımın köpeği ha. Onlar <laughs> yarış atı gibi koşuyorsunuz ikiniz de. <laughs> Çocuklar burada abi. Sen ne durmadan ot yiyorsun Khaleesi ya? Gidiyorsun geliyorsun otlara dalıyorsun. Ada dikkat kızım. Allah gelsin gelsin. Ellemiyorum ben onu. Mümkün olduğu kadar ben de geliyorum işte.
Anne. Anne ben çiçeklerden de.
Ne yapıyorsun Ada?
Çiçeklerden de.
Hı hı. Hı.
Osman bazen mi dikiyor? İnek mi işte?
Ha diyorum işte. Yani bu Allah bunları inek ya.
İkisi de aynı.
Ha vallahi.
Hadi gel gel.
Bak. Sen ne yapıyorsun kız bıdık?
Gel gel.
<laughs> Artık yani Khaleesi bunun varlığını iyice kabullendi. Bir tek hani evde he, e, kendi alanını vermiyor. Ne bileyim hani biri işte oturma odasındayken öbürü dışarıda duracak falan filan. Hani o gibi şeyler. E, karşılıklı yem yerken de artık sıkıntı olmuyor. Khaleesi ona havlamıyor, hırlamıyor. Eskiden içinden geçiyordu ilk zamanlar. Hani şimdi o yem kıskanma muhabbeti de kalktı artık Khaleesi'nin. Çünkü her seferinde önce Khaleesi'ye sonra Albay'a yem veriyor. O yüzden e, hiç hırlamıyor, havlamıyor. Aa gene kaka yapıyor bak. Hadi. Albay. Ne oldu oğlum ya? Dikkat kuzular. Heh. Aha. Dur.
Ay ay ay. İyice karıştın.
Tamam tamam çözdüm. Şşt, dur Khaleesi. İpler.
Aa ipi koparttı.
Şşt, bak ipi kemiriyor. Yürü git. Başka yere koş.
Ay bana gel.
Ya bir elimde telefon bir elimde köpek olunca, bir de bu ayı olunca.
Dedem gel.
Heh dedi. <laughs> Ha o da koşacak herhalde. Hadi koklaşın lan şöyle bir. Ah albaya. Ah albaya.
Hadi koş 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 koş.
Allah Ağustos ayında Khaleesi kızana geliyor. Albay.
Hadi. Hoppa.
Allah. Dur. Hı. Sen yanlış tarafa çek bak. Bu şerefsiz ya. Dur. Khaleesi dur. Git şöyle. Gel buraya. Dur. Şşt. Heh. Ya karıştırıyor işte. Tövbe yarabbim.
Dur tutamadım.
Oy oy.
Ay sen onu serbest bıraksan koşturacak yani.
Ya serbest bıraksam koşturacak da işte başka biri köpeğiyle geçerse buradan
Bilmiyorum ne olur.
o sıkıntı. Abi ben köpek almadan önce valla Almanya'da bu kadar çok köpek Allah olduğunu bilmiyordum. Efendim kızım. Tamam bana verme şimdi bak tutamam, elimde telefon tutuyorum çünkü.
Baba, baba.
Hı, hı.
Anne bu baba.
Vallahi Almanya'da hakikaten bu kadar çok köpek olduğunu bilmiyordum. Abi burada yani nereye gelirsen gel, gel şu şeylerin, şu yeşilliklerin arka tarafında köpek parkı var. Hani gidiyorsun orada tasmasız köpeğe salık gezdiriyorsun abi. Ama dedik hani biz böyle yapalım, buraya gelelim. Burada koştursun etsin. Çünkü şimdi başka köpekler olacak, şeyler olacak. Çocukları kıskanıyor o köpeklerden falan. Hani dedik sadece böyle ikisi beraber zaman geçirsinler. Araya başka köpek girmeden. Ada ne yapıyorsun kızım?
İşte.
Hı?
Kendimi ben böyle
Hı. Oy. Buralara bak mesela şurayı falan tarla gibi sürmüşler. Acaba devletten belediye kiraladılar herhalde. Heh. Heh. Koşuyor yavaş yavaş. Ya da ben vallahi bak böyle yemin ediyorum bilmiyorum kaç tur döndüm ama kendi etrafımda. Heh. Çat. Sen şu Khaleesi'yi tutsana bir. Albayı da getir bana. Bir de kamerayı tutman lazım. Bak ben bunun ipini böyle şey yapacağım. Heh. Alın şeylerinizi çocuklar. Bakayım ben onu kendim mi koşturmayı deneyeyim. Hı. Herkes malzemesini alsın. Kaan. Sen telefonu çekebilir misin bizi?
Ben tutarım ya.
Evet bak. <laughs> Dur al Khaleesi dur. Tamam sen Khaleesi'yi tut bir Kaan.
Kaan.
Tutar onu. Tut. Bırakma. Ha, o Kaan'ın yanında durur zaten. Kamerayı tutuyorum. Hı.
Aa, pardon. Beceremedim.
Şöyle.
Tamam dur. Düzelteceğim şimdi.
Tamam sal bunu bana. Heh.
Heh.
Dur hadi hadi gel.
Dur. Sen Khaleesi'yi bana ver.
Ach so, so machen wir es wieder.
Hı.
Anne bunu tutacağım da benim mesela.
Koş. Eğlence koş. Hadi. Şuna bak uyuz eşek gibi ya. Koş hadi. Dur bakayım gel buraya. Buraya gel. Hadi atla. Gel. Hadi. Atla bakayım. Şişt, atla hadi. Atla. Atla. Hadi. Atla. Atla.
Hadi hop atla. Hoppa. Hadi atla. Atla gel. Hadi. Şişt. Kemirme onu. Onu kemirme de. Ayağına mı dolandı? Hadi gel. Hadi koş. Nereye koşacağız? Hadi koş. Hadi koş. Koş.
Sen değil.
Koş.
Sen değil.
Koş dedik çok koşuyor.
Sen ot ye. <laughs>
Hı. O sende takılı değil mi şey? Zinciri kilitli. Ot dik kaldı ağzında. Hadi. Buna bak ya.
Hiç umur, umurunda bile değil.
He.
<laughs>
Oğlum enerjini at diye getirdik buraya. He? Koştur, oyna, enerjini at diye getirdik ya. Vallahi Ada senden daha çok koşturuyor. Değil mi Ada? Hı? Değil mi? Hadi. Khaleesi. Değişen mi köpekleri?
Değişem. O yine daha iyi ya.
Tamam Kaan.
<laughs> Buna göre.
Sen bunu bir tut gel, gel oğlum.
<laughs>
Ne?
Sen albayı bir tut.
Ee,
Sen bunu tut, bunu tutarsın. Hı. Khaleesi ayısı bütün işi bozuyor bizim işte. Kaan geri çeksene.
Çek geri. Tamam.
Das hier habe ich gefunden.
Koş oğlum sen.
Heh. Nasıl? Şu bitip tükenmek bilmiyor bu koştururken ya. Evet dostlar, yaz geliyor artık. Yaz gelsin. Yeter değil mi Ada? Havalar ısınsın artık değil mi kızım ya? Gidelim denize girelim ha.
Hoppa.
Bak.
Derim sana. Hadi bir daha.
<laughs> Bak.
Hadi bir daha.
İpi kemir şey yapacak şimdi. Ayağına dolandı ip.
İyi dur. Bekle. Dur.
baba, ben de arabayı tutmak istiyorum inşallah.
Efendim? Daha olmaz ama şimdi bak. Al bak. Sonra tutarsın. Burada olmaz.
Hı?
Burada olmaz.
Ne, o zaman nerede?
Kaan'a bak. <laughs>
Ben de istiyorum inşallah ben tutmak.
Hmm. Ada, Ada.
Yok.
Hı. Bak bak kaka yapacak gene biraz.
Baba ben çok istiyorum.
Şat. Fransız Mastif.
Evet.
<laughs>
Bunlar neyine yetmiyor?
Ama yok hani o öbür dediğimiz iş olmazsa. Heh. Fransız Mastif. Bir tane mi bir çift mi?
Bunları ver onu al.
Hayır. <laughs> Bunlar olmadan maksat kayıt altına almak. Tane mi çift mi?
Baştan tane ne?
<laughs> Çek Kaan, çek kendini, onu çek götür kendine. Bak ipler karışacak. Çek, çek. İpleri karıştıracak şimdi Kaan. Heh. <laughs>
Babamı sen tutsana.
Ben tutamam bak. Alıyorsun evden oyuncaklarını ki hayır ben tutamam. Sen kendin tutacaksın onları.
Ha, elim ağrıyor.
Elin mi ağrıyor? Yalana bak sen, bahaneye bak. He?
Ha? Kod dursun yerde.
He. Bu videoları sen büyüdüğün zaman izleyeceksin, biliyorsun değil mi? He? Bir de ben bunları böyle çektiğim gün yüklüyorum ada videoları. Yani tam tarihi tarihine. Bak bak bana bak. Biliyorsun değil mi? Büyüdüğünde izleyeceğim bunları.
Hı hı.
He? Lan diyeceğim ben ne kadar cadı biriymişim diyeceğim. Nasıl cadı bir kızmışım diyeceğim. Ne kadar yaramazmışım diyeceğim. He? <laughs> Tipe bak tipe.
Kabuğumu çıkarıyor.
Hı. Şimdi bir dişi bir erkek bundan oldu. Eğer o öbür şey olmazsa.
Bir tane.
E, bir tane alırsak eş nasıl olacak o zaman?
E baştan bir bakacağız bakalım onda nasıl oluyor.
Ha. Ondan sonra diyorsun olursa eşi de oluyor yani.
E düşünürüz bakalım.
E, tamam. Okey o zaman. <laughs>
Kalesi nereye gidiyorsun?
Bu kale sayısı burada.
Kaç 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 kaç.
Allah. Aa beni dolacak. Vallahi beni dolacak. Dur tam ben şöyle atlarım. Heh. Git lan. Üçkağıtçı. <laughs> Esas albayı Kaan'ı şey yapması. Kaan kas yapacak çocuk. <laughs> Bak.
Nasıl baş ediyor? Bak
Ee, Kaan daha işte diyor. Kaan daha çok küçük ha sen.
hiç hayvanla ilgili değil.
Ha, aynen kalesiyi çek şatsa. Bak Kaan. Kaan ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Evet, bilmiyorum.
He, ben bilmiyorum. <laughs> Bizim Kaan Türkçeyi Almanca gibi konuşuyor değil mi oğlum? Mesela direkt bilmiyorum demiyorsun değil mi sen? Ben bilmiyorum.
Ay.
Bu yorulacak hal mi var bunda baksana. Ay ay. He? Ya. Sıra sıra hepsinin yıkanması lazım da. Albay artık bakacağız dışarıda da hani dikti yani böyle kuyruğu havaya.
Hadi Kaan koştur bakalım seninle beraber koşacak mı?
Heh. Yani artık bir iki aya çek, çok çekmeden.
İpini birazcık uzatman gerekiyor.
Heh, biraz çek. Biraz çek ama çok fazla çekmeden boynundan.
Bak ben yanımıza gelme.
Hı.
Baba.
Annenin yanına, evet annenin yanına gitmeden oğlum çok. Böyle uzaktan koş. Heh, efendim kızım.
Ben yoruldum.
E, ne yapayım şimdi yorulduysan? Otur çimlere. Otur.
Bu kızım.
Otur. Oraya otur. Heh, uzat bacakları. Aç bak bak kollarını şöyle başının altına koy ellerini. Yat. Ha. Ha bu işte. Dinleniyor mu şimdi böyle? Ya. Hı. Heh. Koşuyorlar mı? Heh. <laughs> Koşturun koşturun. Yapın sporunuzu. Bugün iş yok. Bugün resmi tatil bizim burada.
Gel.
Dostlar o yüzden biz de böyle dedik değerlendirelim. Zaten sabah sekiz miydi? sekiz buçuk muydu? Neydi yattığımda?
Aa, şimdi.
Hı?
Ah.
Yatmıyor mu Ada? Kalktın mı? Hı. Bizim bu arada en büyük olan gelmek istemedi. Hani onu yetiştirme yurduna falan <laughs> vermedik. Sorduk gelmek istiyor mu diye. Dedi istemiyorum. İyi o zaman bizim için sorun yok. Biz böyle geldik. Bir kişi eksikle. Yani bir kişi eksik olduğu halde de üç altı kişiyiz şimdi de. He Kaan?
Eh.
Değil mi oğlum? Türkiye'ye gideceğim mi yazın?
Eh.
Ne yapacaksın?
Eh.
Nerelere gideceğiz? Denize gideceğiz. Sonra
Eh, ve
Çanakkale Şehitliği'ne gideceğiz, tamam mı?
eh.
Heh.
Eh, tamam.
Bu sene Çanakkale Şehitliği'ne gideceğiz. Oradaki dedelerimizi, atalarımızı göreceğiz.
Tamam.
Ondan sonra bir dahaki seneye de ne yapacağız?
Ha?
Bir dahaki seneye de Anıtkabir'e götüreceğim Ankara'ya, tamam Heh.
Ha, tamam.
Tozuttu gene. <laughs> Olamaz böyle bir şey ya. Vallahi bak. Kızlardan ayı olur mu diyordum, oluyormuş demek ki. <laughs> Ben hiç tahmin edemiyorum bu nasıl anne olacak, nasıl yavru doğuracak. Ne kızım? Evet uçak geçiyor. Şuna bak.
Albay
Evet dostlar. Cümleten hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Ada bir bay bay yap bakayım.
Bye bye arkadaşlar.